Lili ve Yuyu.
Hepsini ben yiyeceğim.
Kardeşim ne yapıyorsun? Bunlar çok sağlıksız. Gel kardeşim, ben sana sağlıklı yemekler vereyim.
Tamam.
Kardeşim bunlar çok sağlıklı. Bu yaban mersini, bu muz, bu da karpuz. Bunları yemek çok sağlıklı.
Yiyebilir miyim?
Tabii ki kardeşim. Afiyet olsun.
Evet, alayım.
Bu çok güzel. Arkadaşlar ben buna bayılıyorum.
Ben bir daha abur cubur yemeyeceğim. Bunlara bayıldım.
Aferin Yuyu.
No.
Hayır, bu çok sağlıksız Yuyu. Hayır, hayır, hayır.
Of. Of, ne
Kardeşim bu çok sağlıksız. Bunda bu kadar çok şeker var. Su içsen daha iyi.
Of, tamam. Diğer.
Arkadaşlar bunları içmiyoruz. Sağlıklı şeyler içiyoruz. Yani su.
Dostlarım şeyler.
Yuyu, hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 Yuyu.
Of, neme.
Yuyu, onlar çok sağlıksız. Onun yerine ceviz yesen hem de çok sağlıklı.
Tamam, olur. Bunlar çok güzelmiş.
Arkadaşlar, sağlıksız şeyler tüketmeyin, sağlıklı şeyler tüketin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Lili ve Yuyu.